Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber telefon hesabımdan yirmi dört saat boyunca Meeple'ın kupasını arttıracağız. Bence hemen başlayalım. Görüyorsunuz sıfır kupa. Kaç gün önce aldım oysa ki şuradan Pizza Planet'ten. Ama hala sıfır kupalı duruyor. Bakın bir de tablet hesabımdan göstereceğim size. Neredeyim bakın. Bakın burada kaç kupa? iki yüz yirmi beş kupa yapmışım. Burada. Ama burada sıfırda duruyor. Şimdi işte bugün biz de bunun kupasını biraz arttıracağız. Bence başlayalım. Bu arada arkadaşlar telefon hesabımdan, tablet hesabımdan değil yani. Arkadaşlar bu arada atışları çok iyi isabet ediyor düşmana. Sizin de almanızı öneririm. Bence çok iyi gidiyor atışları. Bakın mesela ben şunu atarsam bakın direkt isabet ediyor. Ayrıca karakter bayağı güçlü. Ee, tek sıkıntısı cephanesinin yavaş olması diyebiliriz. Onun dışında bir sıkıntısı yok karakterin. Basışık yılı videomu izlemeyi de unutmayın bu arada arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Aha. Pem halletti. Arkadaşlar Meeple'ı eledik. Meeple'ın yerine El Primo'yu yazacağım topluluğumda. Topluluğa da yazmıştım hatta. Bir sonraki videoda hangi karakteri kupasını arttırayım diye. Yine neyi ilerleteyim diye. Oradan Meeple'ı çıkartıp şey yapacağım. El Primo ekleyeceğim. Ona göre oy verirsiniz siz de. Şöyle ilk maçımızdan kazandık arkadaşlar. Birinciyiz görüyorsunuz. Bu arada telefondan da Basışık yılının kupasını arttırayım mı arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın bunu da. Clancy mi var şurada? Hangi karakter sesi? Aa, Meg mi? Max'e sıkıntı bakın. Hayır hayır hayır.
Şöyle çıkıyoruz şuradan. Orada Meg var. O Meg'i bir halletmeye çalışsak şurada. Meg'i hallettik, tamam. Şu Tara'yı da birazdan hallederiz herhalde. Tara da tamam mı? Tamam. Tara'yı da hallettik. on oyuncu varsa beşini ben öldürdüm arkadaşlar. Bu ne ya? Hiç doğru düzgün oyuncu çıkmadı ki aradan. Hepsi zayıf. Galiba şu an bot maçlarındayız. O yüzden öyle olabilir. Çünkü herkes kalitesiz oynuyor. Bir onu bir onu bir onu bir onu. Teşekkürler Dynamike. Hayır. Neyse gene ilk üçe ilk dörde girdik sonuçta. Arkadaşlar galiba bu videoda e, yüz kupa yap yapacağız Meeple'ı. Şuraya basacağım. Şuradan şanslı oluyordum da. Ya bu ne ya? Benim kadar şanslı olan varsa yorumlara yazabilir mi? Bin altınımızı da aldık. Şimdi dur, sana bir yıldız gücü mü alsak biz? Ha, yıldız gücü dokuz açılı. Ne diyor? Kritik başarı ayrıca alan içindeki dost savaşçıların doldurma hızını yüzde yirmi arttırır. Engellerin içinden geçen atış yaptığında dört yüz seksen puan daha fazla hasar verir. Seviyesini mi yükseltsek ki? Yükseltelim şöyle biz. Daha bir dakika şuradan bir Meeple'a bakalım. Daha gelmedim buraya. E Juju'dan sonrası nerede? Shade'den sonrası yok arkadaşlar. Bazı yıl da yok burada ayrıca.
You should have listened more in school.
Bana altı elmas lazım. Şu Meeple kostümünü almak istiyorum.
Seni alacağım, tamam. Altı elmasa daha ihtiyacımız var. Bakalım sonraki elmas ödülü ne zaman? yirmi sekizinci kademe. Biz kaçıncı kademeyiz? yirminci kademe. sekiz kademe daha ilerlememiz lazım. Arkadaşlar bu arada sesim kısık geliyorsa özür dilerim. Çünkü çok şey yapamıyorum. Yüksek konuşamıyorum. Benim videolarım niye hep aynı saate denk geliyor ya? Delireceğim, hep aynı saate denk geliyor çektiğim şeyler, çektiğim zamanlar. on bir Ocak'ta çekip on iki Ocak'a planladığım videoda da aynı olmuştu. O, bu saatlerde çekiyordum o videoyu da. Bomba kafacığım gider misin şuradan? Nazikçe uyarıyorum. Nasıl o öldürmedi, beni öldürdü. Bomba kafa haksızlık yapıyor. Dört kişi kaldı. Onlardan da biri Nita'nın ayısıdır büyük ihtimal diyecektim, değilmiş. Zaten şakasını dedim ben ona. Hayır. Hayır, Nita'nın yanına uçtum yanlışlıkla.
Clear agreement. I recognize the axe.
Ay ulti boşuna gidiyor orada. Hayır hayır hayır. Hayır.
Another broken brawler.
Bir şey olmaz. dokuz kupa da iyidir bence. Biz şöyle devam edelim arkadaşlar. Hiç dert etmemize gerek yok. Zaten karakter bayağı güçlü.
Time for a
Arkadaşlar aslında bu videoyu tablet hesabımdan çekerdim. Ama telefon hesabımda kupası daha az Meeple'ın bir kere. Sıfır kupaydı. Onu biraz arttırabilmek için onu biraz arttırmak için şöyle telefon hesabımdan çekeyim dedim ben de. Çünkü daha yüz kupa bile yapmadık buradan. Sıfırda duruyordu karakter. Ya senin cephanen niye yavaş oluyor Meeple ya? O kadar yavaş bir cephanen var ki çok ayarsız bir karaktersin. Ama karakterin atışları bayağı dengeli. Ben beğendim yani. Fırlıyoruz. Oh tamam, ulti de hazır.
Nat twenty-one.
E ulti boşuna gitti bizim. E ulti boşuna gitti.
Bizim ultimiz boşuna gitti az önce arkadaşlar. El Primo neredesin?
King of the nerds.
Burada mısın? Değilsin. Şurada mısın? Değilsin. Oradasın. Aha. İşte böyle halledermiş. Bakalım en yüksek kaç kazanma serisi yapabileceğiz arkadaşlar. Şimdi durun. Ağız deneyelim bir de. Ağızdan da şanssızız.
I'd call that a success.
Bir dakika durun. Ee, ha, durun buradan gözükmüyor değil mi profili ya? Şuradan bakmamız lazım. Bu arada arkadaşlar bakın ben ne yaptım. Te, tablet hesabımda Buzz Işık yılı beş yüz altmış bir kupa. Gümüş iki. Ve ikinci en yüksek kupalı karakterim. Ünvanı almaya çal- çalışıyorum, çabalıyorum o hesapta. Belki buradan da yirmi dört saat şey videosu gelebilir. yirmi dört saat Buzz Işık yılı videosu. Telefon hesabımdan. Arkadaşlar bu arada size bir avantaj sunacağım. Galiba. Şöyle bir şey arkadaşlar bakın. Bu hesapta arkadaşlık isteklerini açacağım.
That roll was rigged.
Açık dursun. Ki sizler bana istek atabilin. Kodumu gösterdim zaten. Kodumu birazdan göstereceğim hatta ben size. Tekrardan. Yani video biterken tekrardan gösteririm. Bu tur bitince de çıkıp şey yapacağım bir. Ha şimdi ultini niye oraya attın sen? Bana karşı zayıf kalacaksın.
Getting dicey.
O hamleyi niye yaptın ki? Poco öldü mü bu arada ya? Öldüyse de ne ara öldü?
Perfect bit of plan.
Poco öldü galiba. Evet, Poco ölmüş. Sen gel bakayım buraya, ne yapıyorsun? Ne hakkımı alıyorsun benim?
Need to get better at min-maxing.
Hadi bakalım. altı olduktan sonra da beş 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 gideceğiz. on beş on beş on beş on beş.
I'm feeling lucky.
Bakın açıyorum arkadaşlar. Engelliyi kapattık.
Go infinity and beyond.
Kodumu da açıyorum. Şuradan göstereyim size. Bakın yazmanız gereken şey şu arkadaşlar. Buraya giriyorsunuz. Şuraya, buraya. Sonra şunu bunu yazıyorsunuz. Arkadaş ekleye basıyorsunuz. Görüyorsunuz. Sonra orada zaten benim şeyim çıkıyor. Ama diğer hesabımda açmayacağım. Çünkü orası asıl hesabım. Bu arada bin beş yüz kupa da olacağız galiba bu videoda. Şu bin yedi yüze ulaşıp o iki yüz krediye sonra da iki bin olup dokuz yüz yirmi beş almam gerekiyor da daha çok var. Zaten Tara'da dokuz yüz elli kredi. Yani bu videoda iki bin kupa olamam da zaten. Eğer olabilirsem diyorum bakın. Olabilirsem zaten Tara'yı da bu videoda açmış olacağız bir güzel şöyle.
Rules are my secret weapon.
Ama iki bin olmak için çabalıyoruz arkadaşlar. Bugünkü hedeflerimizden biri Meeple'ı yüz kupa yapmak, biri de iki bin kupa olmak. Totalde iki bin kupa olmak yani. Telefon hesabımızdan tabii. Normal hesapta zaten neredeyse altı bin olmak istiyoruz. Şuradaki hedefimiz altı bin olsun. Sen olsa mıydın bu arada ya? Ben seni Buzz sanmıştım. Buzz'ın da saldırı söyle çünkü.
Time for some dicey hacks.
Ay yanlışlıkla attım ultiyi orada ya. Şunu alalım. Colette'i halledelim. İlk dörde girdiyse kazanma serimiz devam edebilir. Eder hatta. Ulti boşuna gitse bile Colette'i hallettik. Bütün şu mantarları da yok edelim. Düşman geldiğinde iyileşemez. Hoş.
King of the nerds.
Ha, gördüm seni. Adın ne? Hades falan mı ne? Ha, Carl. Tamam, Carl'sın sen. Hades.
Gel bakalım, hallediyor seni. Ölme vaktin geldi.
Perfect little plan.
on beş kupa geldi. Ve şu anlık Meeple için en yüksek kazanma serimiz altı arkadaşlar.
I'm feeling lucky. Time to roll.
Derken son üç kupa kaldı. Brawl Pass'ten de yeni ödül geldi. Şuradan açacağım bu sefer. Aha durun. Bu rozet küçümseme rozetim, rozetimiz olacak.
Seriously read the rules sometime.
Maç kazandığımda bunu bırakacağım, durun.
Time to roll the dice.
Sizin ön, sizin gözünüzün önünde açıyorum şöyle.
Time for a game-changing play.
Durun, sinirli var. Yo tamam, bu gülüyor.
Time for a game-changing play.
Bu Meeple'ın genel rozeti. Tamam, bu da sinirli. Oyuncu rozetlerimizden de biri dislike. Bir de bu olacak. Tamamdır. Şöyle geçelim. Bu arada arkadaşlar yirmi dört saat aşamalı videosu gelsin mi? Telefon hesabımdan veya tablet hesabımdan. Hangi hesapta istiyorsanız onu da yazın. Gelsin mi gelmesin mi onu da yazın.
Violation.
Küçük fare de mi vardı bunun? Tur ya. Gitti kazanma serisi ya.
Time to roll the dice.
altı kazanma serisi yapmıştık arkadaşlar. Gitti kazanma serimiz. Öf ya öf. O kazanma serisi için ben emek vermiştim ya. on beş on beş alıyorduk ne güzel.
My secret weapon.
Neyse bize sadece üç kupa lazım. yedinci olsak da olur yani.
If you read the player's handbook, this wouldn't have happened.
Düşük kupalı karakterler için yedinci olmak da yetiyor arkadaşlar. sekiz olunca olmuyor ama.
I kissed the dice and I liked it.
Ay Poco mu çıktı karşımıza ya? Of, yeni aldık bile.
Cheat mode
Şimdi şu ultiyi atacağım ben. Ya sen nereye ateş ediyorsun ulticim?
Ben senin peşini bırakmayacağım Tikçim. Süper endersin zaten. Destansı bir karakteri yenmen çok zor. Sen bana niye sataştın ki en başta? Çekil şuradan Barley'cim. Barley. Nazik söylemiştim. Hem sen ultini niye oraya attın ki?
I'm feeling lucky. Time to roll.
Hadi hayırlı olsun. bin beş yüz olduk. Hatta büyük kupa kutusunu da açmışız arkadaşlar. Telefon hesabımdan da yirmi dört saat başı şekilde videosu gelecek. Merak etmeyin. yüz kupa yapıp bırakacağım arkadaşlar videoyu.
Time to roll the dice.
Şöyle bir, bir sene hallederiz bence biz. O kadar şey bir karakter değilim çünkü ben. Şöyle atlarsak eğer bir bir de hallederiz bence.
Follow the rules.
Senin orada ne işin var? Penny ise eğer yeneriz. Aa, kendini zehre bırakmış.
I came in like a rolling dice.
on bir geldi. seksen yedi kupa olduk. on iki gelirse doksan dokuz oluyoruz. Yani galiba son üç tur oynamamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, üç tur gerekiyor.
Dice to meet
Bu turki karakterler biraz sıkıntılı galiba. Yukarıda ad da yazmıyor.
Yo, Rosa'nın adı yok herhalde. Rosa, senin adın mı yok?
Getting dicey.
Ay burnum kaşındı ya. Tamam, artık seni hallederiz biz bu saatten sonra.
Am I the here who gives an R N G
Hayır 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 hayır. Hayır. Bütün yükler ona kaldı ya. yedi iki daha dokuz. Bu turda alırsak eğer geldi yüz kupa. Arkadaşlar bu arada şu yarı yıl tatili başlasın. on gün boyunca düzenli ders çalışalım serisi başlatacağım. on sayfalık ödevimiz var. O ödevi de videolarda yapacağım. Ama shorts olarak değil. Uzun video olarak da öyle bir seri başlatacağım. Hayır hayır, geliyor geliyor geliyor. Grif geliyor Grif. Gidin şuradan, beni kovalamayın. Maça başlar başlamaz bana taktılar ya.
That rule was rigged.
Git örümcek bağımlısı ya. O bayağı hasar veriyormuş bu arada karakter. Ben daha yeni fark ettim. Tamam, bu saatten sonra ilk dörde girdik arkadaşlar. Ay. Ya bu ne, duvarın dibinden bu, bu çıktı diyecektim. Deril mi? He, çok kolay, tamam. Tamam. Ultimizin hazır olduğunu çok da belli etmeyeceğiz arkadaşlar. Gerçi alttaki şu dönen daireden belli ediyor da. Gel yuvarlan, yuvarlan gel, yuvarlan. Öldüremez, öldüremeyeceksin ki. Derken yüz kupa oluyoruz. Ve şöyle basıyoruz. otuz üç kupa geldi. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bu videoda sizlerle birlikte Meeple'ı yüz kupa yaptık ve aynı zamanda bin beş yüz kupa olduk. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like like like.